Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir Valkyrie savaşıyla savaşacağız. 26 tane Valkyrie'miz var. 3 tane şifa büyümüz var. Köyde pek öyle güzel değil ama altını çok. Bu köye ben saldıracağım. Şuradan şöyle bir kendime koridor açayım. Belediye 9 valkyrie saldırısı. Valkyrie 4 seviye yapan arkadaşlar yani zor sizi şey yapabilecek köy. Yani engelleyebilecek köy çok zor. Şuradan şöyle şurayı temizlesinler. Evet, şuradan basalım hepsine. Şuradan giriş yapalım. Evet, şu an of bomba çıktı. Olsun olsun, iyi, iyi yerden çıktı bomba. Oo, bir daha çıktı. Bir daha çıktı. Bir daha çıktı. Ekini yakacaklar. Bir şifa büyüsü attım şuraya. Oo, çok zorladı. Bir de belediye 10. Benim levelim 10, 9. Ama yani full yemesek de 2 yıldız garanti alırım bu köyden. Valkyrie'nin. Ya Valkyrie manyak bir şey ya. Valkyrie. Arkadaşlar yani kesinlikle tavsiye ediyorum. Basın Valkyrie'yi, işinize bakın. Bir de şuraya şifa büyüsü atayım. Köy çok iyi değil ama yani biraz normal. Ne iyi ne kötü. Duvarları falan kötü ama bazı savunmaları güzel. Ay ayrıldılar. Nereye gidiyorsun oğlum? Şuradan gitsene amına koyayım ya. Allah Allah. Allah Allah. Ya bak bunlar var işte, bunlar bu huyu kötü ya. İçerideyken dışarı çıkıyor. Kafalarına göre. Deli gibiler aynı. Adamlar ne yapacağı belli değil. Yani burası kötü işte bunların bu huyunun burası kötü. Neyse bakalım ya. Ama olsun ya, bayağı bir altını aldım. 800K altını vardı. 600'ünü falan çaldım. Çalarım abi, acımam. Evet. Vurun oğlum, acımam. Evet ya, fuller gibiyiz. Zaman yeter mi? Yetişir herhalde zaman. Hadi kızlar. Oo, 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 ölecekler, bas şifayı. Valla gidiyorduk ya. Tüh. Ama 2 yıldız aldık. Olsun. Full Valkyrie oynadık arkadaşlar. Güzel savaştı. Belki 3 yıldız alır mıyız ki? Ya şöyle yakından göstereyim. Deli kızları. Adamı keser vallahi bunlar. Adamın kafasını keser. Bir yakalasınlar boş bir yerde. Alır atar aşağıya. Abi duvar muvar dayanmaz bunlara ya. Bunlar bildiğin cadı gibi bir şey. Hadi. Hızlı olun, hızlı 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 hızlı, koşun koşun. Abi ama çok adam yani o kraliçeyi patlatmışlar kafayı gözü. Evet hadi. Fullledik herhalde yani, hiçbir şey kalmadı. Aynen fullledik. Ya abi Valkyrie'yle yapın bak. Belediye binası 9'da yapın. Atıcı matıcı onlar boş. Bırakın onları. Ve arkadaşlar bu savaşımız da bitti. Abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim.